Ben bilmem Oyun Bilir'den herkese merhaba. Ee, Isaac oynayacağım. Ee, uzun zamandır e, demiştim, çekememiştim ama hiç. Niye çekeme, çekememiştim? Çünkü e, çünkü Isaac Fraps'la çekilmiyor. Evet. Isaac Fraps'la çekilmemesinin nedenine dair hiçbir fikrim yok. Tamam. Isaac ne? Isaac. Isaac e, annesiyle beraber bir evde mutlu mesut yaşarken e, bir gün annesi kafayı yiyor. E, garip sesler duyuyor. Isaac'in Isaac öldürmeye çalışıyor. Isaac de odasına kaçıyor. Odasında Aa, Allahu Ekber. İşte Eve'nin böyle bir özelliği var. Neyse. Ee, Isaac'e e, bu ne abi? Müthiş. Isaac'e Isaac atlıyor. E, odasının içinde bir gizli bir yer buluyor. Orada e, aşağı atlıyor ve bu pis yere düşüyor. Şimdi şu gördüğünüz oda bas odası. Oraya en son gitmek istiyorum. Bir kalp falan bir şeyler bulmak istiyorum. Hiçbir şey de yok. Az önce sana vurmuştum değil mi? Evet. Evet. Çok şerefsizsin biliyorsun. Ş- Aa, Reply ya tamam dur. Niye böyle oldu? Ha, diğer mouse'a dokunmuşum, tamam. Neyse. Oyunda save yok beyler. Yani en azından benim geldiğim yer chapter chapter save olabilir. Ben daha bir chapter bitiremediğim için. Aa, öyle işte yani. Ç- Allah'ım. Oyundaki bosslar tamamıyla şans eseri geliyor. Yani e, seviye gibi bir şey yok. Sizi sizi zorlayan veya size basit gelen boss da gelebilir. Tam tersi durumda olabilir. Lanet olsun sana. Ha, tamam. Hoş. İyi, çok çekici oldu. <laughs> Evet. Aa, işte buradan kurtulmaya çalışıyorsunuz sanırım. Yani oyunun sonunda kurtuluyoruz. Ama ee, gene bir şeyler oluyor. Bir action olaylar oluyor ama ne olduğunu tam hatırlayamadım. Ay, nasıl kurtulayım ama oradan ya. Bu odayı yapan nasıl bir zekası var? Yakıştı mı bu?
Aa, böylece kaçabiliyor musunuz? Beyler ben bunu yeni öğrendim ha. Yani o da kapalı, kapanıyor ama bomba koy. Koyun. Allah belasını versin. Neyse ne diyordum. O da kapanıyor ama bomba koyunca açılıyormuş. Aklınızda bulunsun. Girdim buraya. Niye girdim? Kalp alacağım diye. Param var mı? Yok. Nereye giriyorsun sen? Şunları söndür bari. Allah'ın şeytanı seni. Takmış boynuzları gelmiş. Parasız. Fakir. Fakir. That's great. Hadi girelim artık ya. Bir canla da nasıl bas keseceksem ya. Allah'tan çok bal bir. Yani umarım yaşarım. Bu elemanlar şöyle bir şey var yani. Hayır. Ha şöyle bir durum var. Bu elemanlarda aa, pislik bıraktıkları için e, şansınız pek fazla. Hani yol olarak şansınız olmayabiliyor. Hayır. Bir yandan şunları temizliyorum ki yolum açılsın, gebermeyeyim hemen. O, onu almak istiyorum. Evet, milyonlarca şey oldu. Hepsini toplayın. Tamam. Evet. İkinci bölüme geçtik. Ee, burada kabus görüyor mesela. Burada nefes alamıyor sandığın içindeki bunun gibi. Ee, daha değişik komik şeyler var, senaryolar var. Ha bu şey, e, can, her canavarın bir şeyi var, özelliği var. Mesela bunlar uzaktan ateş ediyor. Mesela böyle yaparak hani görmemelerini sağlayarak rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Mesela oba çok rahat. Oh vallahi. Mesela bu sakat. Şu şekilde alabilirim diye düşünüyorum. Evet. Ay. Ay. Yanlış tuşa da bastım. Ay. Aa, en azından şu şeyin içine bakayım. Aa, iyidir. Dur.
Ben bunu almak istiyorum. Ee, ben anahtarı bu odalarda harcamayın. Ben yanlışlıkla kullandım. Anahtarı sarı odalarda harcayın. Sarı odalara girmek için harcayın. Niye sarı odalar? Sarı odalarda özellik, item, işinize yarayacak her türlü şey var. Bu boss'u çok seviyorum çünkü öldürmesi kolay. Bu bölümde öleceğim garanti yani beyler. Bence bu videoyu kapatabilirsiniz şu anda. Ah. Ah. Ah, Allah belanı versin. Odayı kaçırdım ya. Neyse beyler. Hediye kutusunun içi boş çıkıyordu bu arada. Yani çok önemli bir şey değildi. Gitti o. O kalpler gitti şimdi boşu boşuna. Ulan ona nasıl denk geldim ya. Of. En nefret ettiğim sinekler. En nefret ettiğim sinekler. En nefret ettiğim sinekler.
Sinekler en basit bosslar ama yani çok sıkıcı.
You have been the one for me.
Oyuna buradan baktığınız için,
Goodbye, my lover.
için teşekkürler. Ah.
Goodbye, my friend. You have been the one.
İlerlediğim yerden sonra çekerim.